Efendim şu anda hepimizin mutluluğu çok artacak. Hazır mıyız? Aramızda efsane bir ses var. O 25 yıldan fazla TRT'de Türk Halk Müziği Koro Şefliği yaptı. 50 yıldan fazla bu ülkenin salonlarında, büyük konser alanlarında, Türk dünyasında aşıklık geleneği, aşıklar yarışmasında sayısız defa birinci oldu. O 3 defa arka arkaya yılın ozanı seçildi. Yaşayan efsane Dede Korkut'umuz o. Evet, güçlü alkışlarımızla Selahattin DÜNDAR.
Efendim Dede Korkut deyince mecburen işte bir papağı koyacağız ama bu cümlelerin üzerine sevgili Yahya Akengin hocamızın, üstadın bir etkinlikte anlattığı bir fıkra aklıma geldi. Adam övmeye başlıyor. İşte diyor ki şöyleydi, böyleydi, böyleydi. Hüngür hüngür ağlıyor da. Kendisi gerçi anlatır ya. Ya diyor meğerse benim başıma neler, yani ben böyle bir adam mıymışım diye öyle bir anekdot vardı, onu anlatmıştı. Eksik olmasın, çok teşekkür ediyoruz. Bu övücü lafla, sözlere layık olmaya çalışalım. Koşa sazımızla beraber, tamam. Ben şunu bir önce şöyle şunu yerine bir atayım. Evet, ondan sonra kalpağımı alayım.
Nihayetinde var. Evet.
Dedik ya, hiç değilse sembolik olarak bulunmuş olsun.
Bayburt'tan aldın mı Dede Korkut'u?
Hoş gelişler var. Bağlayayım, olur. Hay hay. Yani bu şimdi arasında o da olsun. Bayburt'tan Dede Korkut, o bizim pirimiz, büyüğümüz. Bayburt'tan sizin orada olduğu yerde, taş yerinde ağır hesabı, o orada duruyor. Bizim de gönlümüzde duruyor. Biz ondan ilham almaya çalışıyoruz.
Efendim bu benim devre arkadaşım, okul arkadaşım. Ona takılmadan edemem ben.
Evet, yaşımız ortaya çıksa da. Yaşımız ortaya çıksa da. Evet, biz yedek subay askerlikte beraberdik Yahya Akengin Üstad'la. Beraberce Isparta'nın o tozlu yerlerinde beraberce askerlik yaptık. Evet.
Yalnız bu arada unutmayalım. Sen komünistin, ben faşistim.
Eyvallah.
Turan şiiri de var. Türküsü de var.
Efendim, büyüklerimiz bizim başımızın tacıdır. Burada da öyle, küçüklerin de gözlerinden öpüyoruz. Benim manevi üstadım Aşık Şenlik'ten bir eserle başlamak istiyorum. Diyor ki, namertlerin kanadıyla uçmam Allah kerimdir. Bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, bu çekim yapanlar benim çok fazla dolaştığımı ben şikayetçi de onun için aranızda çok fazlaca bulunamayacağım yani.
Kolay kolay yakalanmaz.
Namertlerin kanadıyla uçmam Allah kerimdir. Coşkun suya körpüm olsa geçmem Allah kerimdir. Coşkun suya körpüm olsa geçmem Allah kerimdir. Teklif etse yiyem merem namertlerin nanını, suyun abı Kevser olsa içmem Allah kerimdir. Suyun abı Kevser olsa içmem Allah kerimdir. Namert insan devlet olsa danışır yeke kana, İnsan ama yaraz getirir, oku kimi değer cana. İnsan ama yaraz getirir, oku kimi değer cana. Sedir mermer otağı olsa medrese kana, El uzatıp kapısını açmam, Allah kerimdir. El uzatıp kapısını açmam, Allah kerimdir. Şenlik diye bir zamanlar çok sürdüm zevki sefa. Ol hudanın emri böyle, koy çekim cevri cefa. Ol hudanın emri böyle, koy çekim cevri cefa. Bizi yaradan Allah'dır, Hak Muhammed Mustafa. Emrine ki müntezirem, şaşmam, Allah kerimdir. Emrine ki müntezirem, şaşmam, Allah kerimdir.